Videolarımı izleyen arkadaşlar bileceklerdir ki daha önceki bir takım videolarda da bazı tefsirlerden Tevrat ve İncil'e dair bir takım aktarımlar yaptık. Ve geçmişteki tefsirlerin, özellikle ilk dönem müfessirlerinin Tevrat ve İncil'e bakışlarının şimdiki gibi olmadığını anlatmaya çalıştık. İşte bu çalışmada da böyle bir tefsire bakacağız. İbrahim Bikai'nin tefsirine bakıp oradan bir meseleye ilişkin bir tespit yapacağız. Çalışmamıza geçmeden önce şunu söylemeliyim ki buradaki tespit ve bulgu Murat Can kardeşimize, arkadaşımıza aittir. Size aslında bu çalışmada öncelikle Bikai'den biraz bahsetmem lazım. Kimdir Bikai, tefsiri nedir? Bunu biraz anlatmak lazım. Çünkü maalesef Türkiye'de tefsirleri, özellikle önemli veya dikkat çekici bir takım tefsirleri Türkçe'ye tercüme etmiyorlar. Ettiklerini de zaten değiştirerek, kendi fikirlerini içine boca ederek tercüme ediyorlar. Müfessirin gerçekten kendi tefsirinden başka mütercimin aslında tefsiri olup çıkıyor ortaya. Bu nedenle Bikai'nin tefsirini birçok arkadaş belki de bilmeyecektir. Bikai'den biraz bahsedelim. Tam adı aslında Burhanettin Ebil Hasan İbrahim İbni Ömer el-Bikai'dir. Ya da İbrahim el-Bikai. 1406 yılında dünyaya geliyor. Lübnan'ın Bikai bölgesinde gelir. O nedenle Bikai denir. Şafii mezhebine ait bir müfessirdir. Sünnidir haliyle. İbnül Arabi ve Farizi'yi tekfir etmiştir. Memlük Sarayı'nda Buhari okutma görevine getirilmiş bir müfessirdir. Tevrat'ı ve İncil'i delil getirmeyi inkar edenler için işte Ali İmran Suresinin 93. ayetini getirir. Maide Suresinin 548. ayetini getirir. Buhari Müslim'den bazı hadisler aslında aktarır. Mesela bu zani hadisi. Hani zina eden birini getiriyorlar, peygamber Tevrat'a bakın diyorlar filan, orada taşlama rejimi görüyorlar filan. Bu kıssayı kullanır ve başka hadislere işte atıfta bulunur. Bunlara bulunarak aslında Tevrat ve İncil'den delil getirilebileceğini, oradan aktarma yapılabileceğini söyleyen bir müfessirdir. Bununla birlikte Resul'ün de bunu yaptığını iddia etmektedir Bikai. Der ki Resulullah da böyle yapardı. Tevrat ve İncil'den delil getirirdi. Sahabinin de birçoğunun ehli kitaptan bilgi aldığını söylemiştir. Yuhanna'da, Matta'da, Zebur'da şöyle denir diyerek birçok alıntı yapar aslında tefsirinde. Tevrat'tan Musa, Nuh, Yusuf anlatılarından birçok alıntı yapar. Bugünkü Tevrat'ta birçok nasihat vardır der.
Tevrat ve İncil'den delil getirilebileceğine dair ayrıca bir eser kaleme almıştır. O da El Akvalul Kavme fi Hükmün Nakli Minel Kütubil Kadime adlı eseridir. Bu da ayrıca bir çalışmasıdır, eseridir. Yani Tevrat ve İncil'den delil getirilebilir demiştir. Hatta buna yönelik kendisini eleştirenlere de cevap vermiştir. Ve 12-21 ayetinin, yani Yusuf Suresinin 21. ayetinin tefsirinde Tevrat'tan alıntılar yapıyor. Şöyledir: zahiren Kur'an'a muhalif yerler var ama bunlar tevil edilebilir şeylerdir, açıklanabilir şeylerdir demiştir. Başka Bikai'den neler söyleyebiliriz? Bikai tahrif olduğunu aslında düşünse de, yani evet tahrifin olduğunu düşünüyor bu müfessir, eyvallah. Fakat bu kitaplara yaklaşımı şimdikilerin olduğu gibi değil. Veya şimdikilerin düşündüğü düzeyde bir ya da onların anladığı anlamda bir tahrif anlayışı yok adamın. Çok az tahrifat olduğunu düşünen birisi. Ve üstelik Kur'an ile Tevrat veya İncil arasında tenakuz varmış gibi görünen yerleri açıklamak mümkünse, tevil etmek mümkünse tevil edip açıklayan bir müfessirdir. Bu tahrif olduğunu düşündüğü yerlerde işte dediğim gibi azdır der. Bunlar da aslında anlaşılabilir eğer Kur'an'la birlikte bakılırsa filan diye kendi düşüncesi var. İslam'a ters olmadığı sürece alıntı yapılmasının büyük bir sünnet olduğunu söylüyor adam. Hani Resulullah evet bunu yapardı diyor, delil getirdi diyor, sahabiler ehli kitaptan birçok bilgi alırdı filan diyor. Bununla birlikte Tevrat ve İncil'den delil getirmenin, oradan alıntı yapmanın da büyük bir sünnet olduğunu söylüyor. Ama şimdikiler öyle mi? Şimdikilerin yaklaşımı Tevrat ve İncil yaklaşımı böyle mi? Alakası yok. Ve ilgili bölümün, tefsirindeki ilgili bölümün başlığı bile şöyledir aslında. Eski kutsal kitaplardan bu amaçla alıntı ve nakil yapmanın büyük bir sünnet ve dosdoğru bir yol olması diye adam bölüm başlığı atıyor. Şöyle diyor, hiç şüphesiz zamanımızda bunu kim görürse görsün ilk başta hemen bunu inkar eder. O da farkında. Kendi dönemi içerisinde bunun farkında, yani o zaman da bir düşmanlık var işte 15. yüzyıl. Ve küçük görüp küçümser. Çünkü her ne kadar açıkladığım şeyler onların sözlerinden alıntı olsa da bu konuyu İslam önderleri arasında benden önce kimse beyan etmemiştir demiş. Bir kimsenin bir konunun başına ve sonuna bakmadan, araştırmadan inkar etmesi dine ve din sahiplerine karşı bir aldatmadır. İlim sahibine düşen şeyi iyice düşünmek işte ve delillere bakmaktır demiştir. O halde benim de delilim Allah'ın sözü, peygamberin sözü ve imamların sözüdür. Yani bu alıntı yapmam bunlara uygundur diyor adam. Yani hem Allah'ın sözüne uygun, peygamberin sünnetine uygun, İslam alimle imamların sözüne de uygundur diye kendini savunuyor. Ve İslam'a muhalif olduğunu bilerek alıntı yapsaydım eğer diyor oradan aldıklarımı, Tevrat ve İncil'den aldıklarımı aldatmış olurdum diyor sizleri. Fakat diyor oysa ben biliyorum ki bunlar İslam'a uygundur. Yani hem alıntı yapmam hem de onlardan delil getirmem İslam'a muhalif değildir diye yine kendini savunuyor. Ve Tevrat ve İncil'in doğruluğu için çeşitli hadis ve ayetler getiriyor. O da ilginç. Burada tabii söylediklerim birincisi Bikai'nin tefsirinde geçen şeylerden birisidir. Nezmut Durer'de. Bir diğeri de diğer kitaplardan alıntı yapılacağına dair diğer eseridir. Dediğim gibi El Akvalül Kaime fi Hükmün Nakli Minel Kütübül Kadime'den olan şeyler. Şöyle diyor, her akıl sahibi kimseler için tüm bu hadislerden anlaşılıyor ki, işte birçok hadisler getiriyor Tevrat ve İncil'in doğruluğu için ve şöyle diyor, tüm akıl sahibi kimseler için bu hadislerden anlaşılıyor ki Muhammed Aleyhisselam kendi sözlerini tasdik edecek konularda her sınıf insandan alıntı yapmayı severdi. Madem öyle o zaman Allah'ın sözü olarak kabul gören sözleri nakletmek, şimdi Tevrat ve İncil Allah'ın sözleri. Muhammed Aleyhisselam başka her şeyden alıntı yapabilen birisi. Peki o halde Tevrat ve İncil gibi Allah'ın sözleri kabul edilen şeylerden bizim alıntı yapmamız, o da diyor normaldir. Madem öyle o zaman Allah'ın sözü olarak kabul gören sözleri nakletmek bu konuda daha hak sahibidir. Yani dışarıdan bir takım delillere müracaat ediliyorsa Kur'an harici, Tevrat ve İncil gibi Allah'ın sözleri olduğu bilinen bir şeyin, yani öyle kabul gören bir şeyden delil getirmek herhalde yani onlar daha çok hak sahibidir buradan delil getirilmeye. Ve kim bunu yani Tevrat ve İncil'den alıntı yapmayı men ederse peygamberin emrine muhalefet etmiş olur diyor. Şimdi gelelim biz asıl mevzumuza. Yani Bikai bu Yusuf suresiyle Tevrat arasında nasıl bir tenakuz gördü, neyi fark etti ve bunu nasıl açıkladı, nasıl tevil etti? Bildiğiniz gibi Kur'an'daki Yusuf suresi tek başına anlatılan uzunca bir hikayedir. Okuyanların malumudur. İşte Yusuf kardeşleri tarafından kuyuya atılır. Onu kervan bulur, işte Mısır'a götürürler. Onu vezir ya da işte melik her kimse alır ve orada işte bir şekilde hapse düşer. Karısıyla olan bir takım problemlerden dolayı, daha doğrusu karısının oyunundan dolayı hapisteki arkadaşlar rüya görür ve daha sonra işte vezir de rüya görür. O rüyanın yorumlanması için Yusuf çağrılır. Daha sonra da Yusuf rüyasının tabiri olarak 7 yıl bolluk olacak, 7 yıl kıtlık olacak der. Akabinde Yusuf'u alırlar, yönetimin başına geçirirler. Ve bu bolluk sırasında işte erzaklar yığılır ve kıtlık baş verdiğinde de Yusuf'un kardeşleri de yanına gelir erzak almak için. Ve sonrasında Yusuf bunların getirdikleri sermayeyi kefelerine kor, yani malın içine koyar. Her birine birer torba yük verir ve onların içerisine de kendi getirdikleri paralarını geri verir. Ve akabinde sonra Bünyamin'i getirmelerini ister.
Ve olaylar cereyan eder. Bu hikaye Tevrat'taki hikayeyle tamamıyla örtüştüğü halde bazı yerlerde sanki tenakuz varmış gibi görünür. 12. surenin 65. ayeti bağlamında işte bir tenakuz varmış gibi görünür der Bikai. Ancak bunun tenakuz olmadığını ve açıklanabilir olduğunu söyler. 12. surenin 65. ayeti şöyledir. Erzak yüklerini de açıp sermayelerinin kendilerine geri verilmiş olduğunu gördüklerinde dediler ki, ey babamız, daha neyi arıyoruz? İşte sermayemiz bize verilmiş. Yine ailemize erzak getiririz, kardeşimizi koruruz ve bir deve yükünü de ilave alırız. Bu aldığımız zaten yetmez bize. Bu ölçü azdır diyor. Şimdi işte burada Bikai buradan hareket ediyor. Şimdi bundan önce Tekvin'deki ilgili yeri de okuyayım ben size. Tekvin'deki ilgili kısımda şöyle. Yusuf yanlarından ayrılıp ağladı. Sonra geri dönüp onlarla konuştu. Şimeon'u alıp hepsinin gözü önünde bağladı. Gelen kardeşlerden birini Yusuf alıkoyuyor. Ardından emirler verdi, torbalarına tahıl dolduruldu. Her birinin parası torbasına geri konulacak, yol içinde azık verilecekti ve böyle yapıldı. Abileri tahılı eşeklerine yükleyip yola çıktılar. Konaklama yerinde onlardan biri eşeğine yem vermek için torbasını açınca parayı gördü, torbanın ağzına konmuştu. Kardeşlerine param geri konmuş, torbamda duruyor dedi. O zaman yürekleri yerinden oynadı. Tir tir titreyerek birbirlerine bakıp Tanrı'nın bize bu yaptığı nedir diye sordular. Sonunda Kenan diyarına babaları Yakup'un yanına döndüler. Başlarına gelen her şeyi ona anlattılar. Memleketin efendisi olan adam bize sert davrandı. Memleketlerine casusluk amacıyla geldiğimizi düşündü. Biz de ona dedik ki biz dürüst insanlarız, casusluk yapmayız. 12 kardeşiz. Aynı babanın çocuklarıyız. Kardeşlerimizden biri artık yok. En küçüğümüz de şimdi Kenan diyarında babamızın yanında. Fakat memleketin efendisi olan adam dürüst olup olmadığınızı şöyle anlayacağım dedi. Kardeşlerinizden biri yanımda kalsın. Siz de açlık çeken ev halkınız için tahıl alıp gidin. En küçük kardeşinizi alıp bana getirin. Böylece casus değil dürüst insanlar olduğunuzu anlarım. Kardeşinizi size geri veririm, memlekette iş de yaparsınız. Sonra torbalarını boşaltırken baktılar ki her birinin para çıkını torbanın içindeydi. Babaları da çıkınları gördü, hepsi korktu. Ve babaları Yakup, beni çocuklarımdan ettiniz diye inledi. Yusuf yok, Şimeon yok, şimdi Benyamin'i de götüreceksiniz. Bütün bunlar benim başıma geliyor. Fakat Ruben babasına, eğer onu sana geri getirmezsem iki oğlumun da canını al. Kardeşimi bana emanet et, onu sana ben geri getireceğim diye karşılık verdi. Ancak Yakup, oğlum sizinle gitmeyecek dedi. Çünkü ağabey öldü, o yalnız kaldı. Eğer yolda başına bir şey gelirse şu ak saçlı başımı kederle ölüler diyarına indirirsiniz. Tabii akabinde Yakup razı olur ve giderler.
Aslına bakarsanız bakın Tevrat'taki bu anlatımla Kur'an arasında bir tenakuz yoktur. Fakat bir tenakuz varmış gibi görünür. Yani Tevrat'ın Yusuf anlatımıyla Kur'an'ın Yusuf anlatımı tamamen örtüşürler. İşte Bikai de bu görünen, nispeten tenakuz gibi görünen kısma dikkati çeker ve bir ince nüanstan tutarak aslında bu tenakuz gibi görünen yeri açıklar, tevil eder. Şimdi iki anlatım arasında aslında biz 2-3 tane fark görüyoruz. Birincisi Yusuf'un kardeşleri casuslukla suçlamasını görüyoruz ki Kur'an'da bu anlatılmaz, Tevrat'ta yer alır. Bir diğeri kardeşleri olan Simon'u Yusuf'un alıkoymasını biz görmeyiz Kur'an'da. Bu yine Tevrat'ta anlatılır. Bir diğeri, üçüncü unsur ise kardeşlerden birinin yolda dinlenme sırasında yükünün içerisinde verdiği paranın bulunması, bunu fark etmesi. Bunu da Kur'an'da göremeyiz biz. Bu iki hikaye arasında göreceli olarak tenakuz gibi görünen hususu Bikai Kur'an ayetinden bir nüansı fark ederek açıklamaya çalışır. Aslına bakarsanız burada tenakuz yok, aslında Kur'an'ın atlaması var. Yani çeşitli detayları vermemesini biz görürüz. Yani casusluk olayını anlatmıyor, yolda dinlenme sırasındaki olayı anlatmaz, Simon'u alıkoymasını anlatmaz fakat işaretleri var. Kur'an'daki şu ayetten Bikai yola çıkarak bunu yakalar. Buradan yola çıkarak aslında tevil eder. Ve bir deve yükü fazla alırız ifadesinden yola çıkar. Şöyle der: Yusuf'un kardeşlerinin sözleri olan ve bir deve yükü fazladan alırız ifadesi Tevrat'ta geçen kardeşlerinden birisi olan Simon'un küçük kardeşlerini getirmeleri için alıkonulduğu meselesine işaret eder. Şimdi Simon alıkonulmuş olacak ve bunlar bir deve yükü fazla alırız ifadesini bu nedenle kullanıyorlar diyor Bikai. Şöyle ki krala döndükten sonra alacakları pay 12 yük olacaktır diyor çünkü. Hani eğer kardeşlerini gidip babalarından razı edip tekrar alıp götürebileceklerse, eğer götürürlerse bu kez 12 yük alacaklar. Dolayısıyla bir deve yükü fazladan almış olurlar diyor. Bu da işaret eder ki Simon, kardeşleri olan Simon alıkonulmuştur Kur'an'a göre de. Ve alıkonulan kişiye 2 yük olacaktır. Çünkü ilk sefer eve dönemedi. Kardeşleri alıkonuldu. Onunla birlikte yükünü de Yusuf alıkoyuyor. Diyor ki gidin kardeşinizi getirin. Eyvallah, yani bir daha hem tekrar alırsınız hem de kardeşinizi bırakırım. Yüküne ve kendisine el konuldu. Yani alıkonuldular bunlar. Nitekim her birine sadece bir torba yük verilmişti. Onların yükü hazırlandığında sadece 9 yük olmuş oluyor. Şimdi kardeşlerden birisi alıkonuyorsa 10 kişi gitmişlerdi. Fakat kardeşlerden birisi alıkonulduğu için 9 kişi olarak dönüyorlar. 9 yük olarak dönüyorlar. Bildiğiniz gibi Yakup'un 12 oğlu vardır. Yusuf zaten gitmiştir. 11 oğul kalır. Bünyamin bırakılmadığı için 10 oğul olarak Mısır'a giderler.
Tahıl almak için, erzak almak için. Bünyamin, Simon ve Yusuf yoklar diyor Bikai. Dolayısıyla 12 oğuldan 3 çıkarsak 9 kalır. 9 yük olarak dönmüş olurlar. Bu kez Bünyamin eğer götürürlerse artı 1 alacaktır. Ve Simon ise artı 2 yük alacaktır. Yani bir tane fazla almış olacak. Yani Bikai'nin dikkati çektiği yeri anlatabildim mi bilmiyorum. Bikai diyor ki kardeşler orada duruyordu ve 10 kişi gitmişlerdi. Bir kişi alıkonuldu. 9'u geri geldiler. Babalarını ikna edecekler. Bünyamin'i de onlarla birlikte gönderince 10 edecek. Diğer kardeşin yükü orada 11 edecek ve Simon'la birlikte tekrar yük alacaklar için ikinciye gitmiş oluyorlar. Bu kez 12 edecek. Tam 12 yük almış olacaklar. Dolayısıyla Kur'an'ın söylediği gibi ve bir deve yükü fazla alırız ifadesi de bu nedenledir diyor. Kaldı ki biz Kur'an'a baktığımızda Kur'an'da kardeşlerin casusluk ile suçlandığını görmüyoruz. Fakat ilginç bir durum var. Yusuf niye bunlardan kardeşlerini istiyor? Ve üstelik tehdit ediyor. Küçük kardeşinizi getirmezseniz bir daha buradan bir şey alamazsınız diyor. Niye? Gidiyorlar tahıl almaya ve yük alıp geri dönüyorlar. Hani Yusuf'un özellikle kardeşlerini istemesinin bir sebebi yok ortada. Fakat biz Tevrat'a baktığımızda Tevrat'ta görüyoruz ki Yusuf kardeşlerini casusluk ile suçlamıştır. Hani Bünyamin'i istemesinin mantığını ancak orada çözebiliriz. Çünkü casusluk ile suçlaması gerekiyor ki bir tane kardeşlerini alıkoysun rehin olarak ve bunun karşılığında onlara gidin diğer kardeşlerinizi getirin desin. Ancak çünkü Tevrat'ta anlatılan o, ancak o zaman sizin samimiyetinize inanırım ve casus olmadığınızı anlarım diyor Yusuf. Fakat bu detay Kur'an'da yoktur. Ha niye kardeşini istiyor? Bunlar da niye ısrarla kardeşlerini getirmeye çalışıyorlar? Belli değil. Dolayısıyla bu da çözülmüş olur. Nihayetinde Bikai bu ifadeden yola çıkarak ve bir deve yükü fazla alırız ifadesinden yola çıkarak bu iki Yusuf anlatısı içerisinde arasında Kur'an'ın 12. suresinin 65. ve Tevrat'ın ilgili bölümleri 42. babında yer alan 24-38 ayetleri arasındaki kısımda bir tenakuz olmadığını anlatır. Ve gerçekten de biz baktığımızda bunu görürüz. Nihayetinde döndüklerinde zaten kardeşler bir yük fazla almış oluyorlar. Çünkü kardeşleri ve yükü, orada alıkonulan kardeşleri ve yükü orada tutulur. O tutulduğu için gittiklerinde o yükü fazladan almış oluyorlar. Ve bu anlatı aynı zamanda dediğim gibi bu casusluk olayını da doğrulamış olur. Kur'an'ın kardeşleri casusluk ile Yusuf'un suçlaması olayını biz görmeyiz. Fakat ilginç şekilde küçük kardeşlerini istiyor ısrarla. Kardeşler hiçbir itiraz da etmiyorlar. Niye kardeşimizi istiyorsun diye. Dolayısıyla Kur'an'ın burada atlamalar yaptığını biz görüyoruz. Yani aslında mevzuyu biraz daha özet şekilde anlatmıştır Kur'an. Diğer birçok hikayede yaptığı gibi. Bu da gayet doğaldır. Kur'an'ın kendi iç yapısı içerisinde normal bir şeydir. Ve biz son söz olarak şunu söyleyebiliriz. Tevrat ve İncil'e bakış İslam dünyası içerisinde de ve müfessirler arasında, tefsirler arasında da her zaman, bu İncil ve Tevrat'ı reddeden arkadaşlar için söylüyorum, her zaman sizin baktığınız gibi olmamıştır. Her zaman sizin baktığınız red cephesinden bakmamışlardır. Sizin baktığınız gibi de anlamamışlar. Görmemişler vakayı öyle. Aman şurada çelişki var hevesiyle, çelişkiyle yaklaşmamışlar. Tevil edilebiliyorsa, açıklanabilir bir durumsa açıklayabilmişler. Ve Bikai bunlardan birisidir. Dolayısıyla mal bulmuş mağribi gibi küçük bir şey gördüğünüzde aman burada çelişki var demeyin, anlamaya çalışın. Acaba göremediğimiz, bilemediğimiz ne var bunun arkasında? Ne anlatılmamış? Hangi detayı görmüyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Şimdilik selamlar.